Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İslam Mustafa. Minecraft'ta Survival Games oynuyoruz. The Survival Games 2 map'indeyiz. Umarım güzel bir oyun ve MCS'ye giriyoruz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde ortaya doğru gideceğim arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde şunu kıra kıra gideceğiz arkadaşlar. Hop, şunu alalım, tamam. Hiçbir şey alamadık ortadan arkadaşlar. Hemen benim rotam yok bu map'te çünkü ben çok az oynadım bu map'i. Hızlı bir şekilde hemen şu tarafa doğru gideceğim artık. Bilmiyorum çıkar mı çıkmaz mı chest bilmiyorum artık arkadaşlar. <clears throat> Hemen şu tarafa doğru gideceğim. Hop. Hiç chest yok ya. Şuradan bir gidelim. Yok ki chest. Tamam. Yani bilmiyorum arkadaşlar, benim notam yok burada. Artık chest bulur muyum bulamaz mıyım bilmiyorum. Şuradan mı gidelim bir bakalım chest. Şu en yukarı doğru çıkarız belki. <clears throat> Aha, chest var orada bir tane. Hızlı bir şekilde şu chest'i alalım. Güzel. Çok güzel şeyler çıktı arkadaşlar. Bir at, şunu yukarı at, şunu şöyle yap, şunu şöyle yukarı at. Şunu yiyelim. Hop. Hop, tamamdır. Hemen arkadaşlar adam mı bulsam bilemiyorum. Zırha ihtiyacımız daha var yani. Yani bu map gerçekten çok büyük. Yani bilmek bitmiyor map aslında. Yani, hala bu kadar kişi ya, tamam. Kaç kişi oyunda? 12. Bilmiyorum arkadaşlar, map gerçekten çok büyük bir map. Yani yapan helal olsun. Yani tek kişi mi yapmış, kaç kişi yapmış bilemiyorum arkadaşlar. Ve buradan biz nasıl gideceğiz? Şuradaki chest'i nasıl alacağız o zaman arkadaşlar? Böyle bir hop. Dur. Çok zorlamışız kendimizi ya. Biraz daha şuna at. Yukarı at. Tamamdır.
Bilmiyorum arkadaşlar, az önce böyle şey yapayım dedim, biraz kendimi şey yapayım, hazırlayayım, hani ısıtayım kendimi dedim arkadaşlar. Bir tane double chest bulmuştum, o nerede şimdi hiç bilmiyorum. Yemeğim daha yemek ihtiyacımız. Biz az önce buraya geldik zaten. Şimdi yani chest nasıl bulacağız ben de pek bilemiyorum. Şunu yiyelim hemen. Daha şöyle girelim. Ya bu ne ya? Chest bir tane iki tane ne chest bulduk sanırsam. <clears throat> Chest bulamadık ya. <clears throat> Hadi be, chest falan filan çıksın. Lan bir dakika. Şöyle bir yazalım. Bakalım ne diyecekler. Aha, chest no. Dur bari şu tavuk keselim de yemeğini alalım. Yapalım. Aha tavuk. Ben sizi çok seviyorum tavuklar. Tam tüyünü alalım, ok yaparız belki. Neyse yukarı olmaya gerek yok. Zaten çubuk olmadan nasıl yapmak planlıyorum ki. Hop. Hızlı bir şekilde şu tarafa doğru gideceğim. Chest yok ki. Aha bir adam ona doğru geliyor. Keşke okum olsaydı. Ya <laughs> team olalım hadi. Team. Tamam diyelim de videodan video.
Videodayım. Okey. Aynı kanal diye büyük ihtimalle. Bakalım. Tamam. Kılıç diyorsun. Bende de yok vallahi. Evet, kılıç diye bir şey yok. Kanal GNC Gamer. Tamam arkadaşlar. Buradan PvPBerkay'a selam olsun. O ne adam? Yani inşallah arkalamaz. Bir dakika şimdi adama diyelim. Neydi? Chest. Pek bir şey yok. Aynen diyor adam. Aa, cidden yani map'te chest diye bir şey yok. Aslında ya map'te çok chest var. Biz salağız. Ya da map'te çok az chest var. Biz bulamıyoruz. Bilemiyorum yani. Sanırsam chest'te şey var ya bayağı. Aa, tamam bu tutuyor beni. Hani artık chest aramaktan başka bir şey yok arkadaşlar. Deathmatch'e kadar bekleyeceğiz. Yani iki kişi zaten. Sanırsam 4 kişiyle başlıyor artık deathmatch. Ya chest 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 chest. Go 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 chest. Sonunda da güzel güzel güzel. O yok. Aa, <laughs> neyse. Al. Dur. Gel. Ha, demir pantolonu aldım sadece ya. Tamam. Alalım şunu. Şunu giyelim hemen. Teşekkür. Evet. <laughs> Hemen şöyle bir şekilde yani açıktan golden apple yiyeceğim. O derece diyorum. Şöyle hızlı bir şekilde çıkalım. Şimdi tamam. Şimdi ortaya gideceğiz arkadaşlar çünkü adam kesmemiz gerekiyor. Daha chest hani bulsak bile içi boştur. Herkes artık topladı. Zaten bayağı bir oldu. 9 dakika oldu oyunun başlamasına. 10 oldu şimdi.
Ortaya doğru gideceğiz arkadaşlar. Yani daha chest, yani bulsak bile boştur içi. Ok var mı da soracağım adama şimdi. Bir dakika. Sorayım. Ok var mı? Yok. Tamam. Stick var mı diyeceğim. Stick var mı? Yok. Tamam. Ortaya. Gece oldu arkadaşlar. Hop. Atlayamadım be. İkinci oldu bu. Aa, chest. Chest, chest, chest. Al işte ya. Tamam. Neyse arkadaşlar, bari chest yenilenme şey olsun. Hop. Hızlı bir şekilde ortaya doğru gideceğiz arkadaşlar. Yani adam kesmekten başka bir şeyimiz yok. Yani çaremiz yok. 4 kişi olduk. Hiç başlamıyorum şu anda. 3 kişiyle mi başlıyor acaba? Yok. Dur. Az kalsın gidiyordum. Aa. Alırız. Hadi. Allah. Hadi. İnşallah diyor adam da. Seslere bak. Yayını var ya. Yok, tamam. Tamamdır. Hemen şöyle biraz bakalım. Yemek var mı? Tamam. Adamsın diyorum hadi. 10 saniye hadi alırız. İnş. Durumu kötü. Hani elmas kılıcı var. Ya adam bana direkt ok attı. Hop hop. Hadi. Hadi alırsın. Lan Creeper geldi. Biraz daha. <laughs> Ada Parti. Şöyle bakalım. Abi neyse oyunu kazanamadık ama yine de kazanmış sayıldık. Adam kazandı. Neyse kanala abone değilseniz abone olmayı, like ve yorum atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.